Merhaba arkadaşlar. Hayvanlar ve İnsanlar Alemi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okyanus ve denizlerin şapşik hayvanı olan yunuslardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayalım dostlar. Keşfedilecek o kadar güzel farklı konularımız var ki bundan mahrum kalmanızı istemem. Yunusların tatlı bir hayvan olmasının yanı sıra çok zeki olmaları da şaşırtmıyor değil. Mesela yunusların birbirlerine isim taktığını biliyor muydunuz? Yunuslar birbirlerine özel ıslık sesleriyle hitap ederler. Bu sesler bireysel isimler gibi işlev görür ve birbirlerini tanımalarını sağlar. Harika bir olay baktığımız zaman. Buradan ne kadar zeki olduklarını anlayıp görebiliyoruz. Yunuslar mesela tamamen uyumazlar. Çünkü nefes almak için yüzeye çıkmaları gerekir. Bu yüzden beyinlerinin bir yarısı uyurken diğer yarısı da nefes almayı ve aynı zamanda tehlikeleri gözlemlemeyi sürdürür. Yunusların birbirlerine olan bağları da çok enteresan. Kendi dostlarından ayrılırken veda eder gibi ayrıldıklarını söyleyebilirim. Ya da bir arkadaşları öldüğü zaman onun yanında bir süre kalarak üzüntülerini belli ettikleri gözlemlenmiştir arkadaşlar. Hem zeki hem de empati yapmasını bilen bir hayvanın sirklerde insanları eğlendirmek için tutsak tutulmasını da buradan şiddetle kınıyorum dostlar. Bazı yunus balıkları avlanırken genelde burunlarını kullanırlar. Sırf burunlarına zarar gelmesin, yaralanma olmasın diye sünger kullanırlar. Evet, yanlış duymadınız, sünger kullanırlar. Bu davranış onların çevrelerine uyum sağlama yeteneğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Deniz efsanelerine göre Antik Yunan'da yunusların Poseidon'un kutsal hayvanı olarak kabul edilirdi. Denizciler arasında yunus görmek şans ve güvenli bir yolculuk işareti olarak kabul edilirdi arkadaşlar. Yunuslar hakkında öğrendiklerimiz harikaydı. Ama sıradaki videomuzda çok daha ilginç bir şey keşfedeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.